Selamlar millet, ben Zloox. Bugün size mongoose modülü nasıl yüklenir, veri tabanı nasıl oluşturulur ve bu oluşturduğumuz veri tabanına nasıl bağlanırız onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle mongoose modülümüzü yükleyelim arkadaşlar. Şunu kopyalayalım. Botumuzun olduğu klasöre geliyoruz. Shift sağ tık yapıyoruz ve e, komut satırını bu dizinde aç diyoruz. Sonra buraya yapıştıralım hemen. Mongoose modülümüz yükleniyor şu an. Gördüğünüz gibi yüklendi. Şimdi e, bağlanma kısmına gelirsek, öncelikle bağlanmak için bir veri tabanına ihtiyacımız var. Onu oluşturmak için Google arama kısmına mnap yazıyoruz. E, mnap yazdıktan sonra bu siteye giriyoruz ve hesap oluşturalım. Hesabınız varsa login diyerek girebilirsiniz. Şirket seçmenizi istiyor. Bu seçenek, yani ben seçmeyeceğim. Buraya e-mailimizi girelim. Ben bu video için bir e-mail oluşturdum. Burak Yalçın diyelim, girelim. Şifremiz de şöyle bir şey olsun. Kabul et diyelim ve kaydolalım. Hesabımız oluşturuldu. Şimdi bizden bir cluster oluşturmamızı isteyecek. Ondan önce de şu şekilde organizasyonumuzu belirtmemizi vesaire projemizi belirtmemizi isteyecek. Buraya organizasyon falan bir şeyler yazalım. Projenin ismine de Project bir iki üç bir iki üç bir şey yazalım. Bunlar çok önemli değil. Siz bunları e, güzelce yazabilirsiniz. Ben size anlattığım için çok önemli değil dedim. E, buradan free'yi seçiyoruz. Paramız yok. Paramız olursa <laughs> neden beni izliyorsunuz? Buradan A W S seçili olacak. Ondan sonra Europe. Biz çünkü Türkiye'deyiz. Europe seçeceğiz. A W S yerine diğerlerini de kullanabiliriz. Buradan Google Cloud'da yapabiliriz. Buradan ben A W S Avrupa hangisini isterseniz bunu seçin. Sorun yok. İsmini de veri tabanı cluster yapalım. Ama Türkçe karakter kabul etmiyor. Şöyle. Cluster'ımız oluşturulsun. Bu işlem yaklaşık dört beş dakika sürebiliyor. Genelde bende o kadar uzun sürüyor. Sizde belki sürmeyebilir. Ben burada videoyu hızlandırayım. Bittiğinde görüşürüz.
Gördüğünüz gibi cluster'ımız oluşturuldu. Şimdi e, öncelikle bağlanmak için gereken izinleri ayarlayalım. Add new database user'a basıyoruz. Password seçili olacak. Buraya admin değil de Zloox diyelim. Şifremizi oluşturalım. Burada otomatik bize şifre oluşturuyor. Şifreyi de kopyalayalım. O kadar önemli değil. Şifremizi buraya yazalım. Kaybetmemek için. Kullanıcımızı oluşturduk. Burada edit'e basıp Atlas admin'i seçiyoruz. Update user diyoruz. Ve e, oluşturduğumuz kullanıcı admin oldu. E, buradan internet erişimine geliyoruz ve add I P adrese basıyoruz. Allow access from anywhere diyor. Bu her yerden erişebilmesini sağlıyor. Bu ne işe yarıyor? Mesela bizim V D C'miz olmadığı için localhost olarak kullanamıyoruz. Localhost'umuz olsa mongoose şeyini yükleyip mongodb yükleyip o şekilde yapardık zaten. Mlab oluşturup buradan bağlanıyoruz. Bu da her yerden bağlanmasını sağlıyor. Confirm'i doğruluyoruz. Şimdi tamam, ayarlarımız ayar kaydediliyor. Bekleyelim. Kaydedilmiştir büyük ihtimalle. Connect'e basalım biz buradan. Ee, biz zaten gerekli işlemleri yaptık burada. Bizden bunları isteyecekti. Biz bu işlemleri yaptık. Connect your application'a basıyoruz. Buradan node nokta J S ve üç nokta altı versiyonu üstünü seçiyorum ben. Ee, basalım ve adresimizi alalım buradan. Ya direkt kopyaya basabilirsiniz. Şimdi e, kod kısmımıza geçelim. Mongoose'un mongoose modülümüzü şu şekilde tanımlıyoruz. Tanımladık. Bu bizim veri tabanımızın adres kısmı. Bağlanmak için bize burada Mongoose Connect vermişler. Zaten buradan bakarak da yapabilirsiniz her şeyi. Ben sadece anlayanlar için anlatıyorum. Ee, bu ikisini eklememize gerek yok. Ama bu ikisini eklemezseniz konsola bazı errorlar falan geliyor, yazılar geliyor. Ondan ekliyoruz. Mongoose bağlanıldığında bize söylemesi için buraya şöyle bir kod yazacağız. Console nokta log Şu şekilde diyelim. Ee, buraya da bu adresimizi yerleştireceğiz arkadaşlar. Kopyalayalım ve koyalım. Burada bizim oluşturduğumuz hesap buraya geldi zaten Zloox şeklinde. Şifremizi alalım. Daha demin oluşturduğumuz, kaydettiğimiz şifreyi aldık ve buraya koyduk. Ee, şu an buraya da D B name veri tabanına girmemiz gerekli. Veri tabanını da şu şekilde oluşturalım. Collections, Add my own data, veri tabanı diyelim. A S D olsun. Oluşturalım. Veri tabanımızı oluşturduk. D B name kısmına veri tabanımızı giriyoruz. Tabani girdik. Kaydediyoruz. Ve botumuzu başlatalım. Alışkanlıktan index yazdım. Mongoose. iki O ile mongoose yazmışım. Kendimi tebrik ediyorum. <laughs> Hemen çalıştıralım botumuzu. Gördüğünüz gibi bot çalıştı ve mongoose veri tabanına bağlandık. Ee, bağlandığımız mesajını da verdi bize. Bir hata gelmedi. Botumuz da aktif gördüğünüz gibi. İleriki videolarda Mongoose'la komut yapmayı falan anlatacağım size. Ne isterseniz bilmiyorum. Yorumlarda yazın vallahi, bana fark etmez. Ben size örnek komutlar, X P level sistemi, o tarz şeyler yapmayı öğreteceğim. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi kodlamalar.